Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün Fransızca'da çok karıştırılan à, dans, au, en kelimelerini işleyeceğiz. Cümlelerde bunları kullanacağınız zaman hangisini seçmelisiniz ve hangisini oraya yerleştirmelisiniz, bunu görüyor olacaksınız. Bunu benden Instagram'daki takipçilerim istediler. Eğer ki hala Instagram sayfamızı takip etmiyorsanız hemen şimdi takibe başlamanızı sizlere öneriyorum. Çünkü Instagram sayfamızda her gün sizler için Fransızca ile alakalı yeni bilgiler, storyler, testler yapmaktayız. Hadi bakalım neymiş bu kelimelerin farkı, hep beraber bir göz atalım. Anlam açısından bakacak olursak dans içinde demektir. Diğerleri tam olarak içinde demek değil. Şimdi ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Öncelikle en nerede kullanılır? En ülkelerden bahsederken kullanılır. Örnek veriyorum. Je suis en Turquie dersem ben Türkiye'deyim. Je suis en France dersem ben Fransa'dayım anlamına gelir. Ama dikkat edin. En ülkelerden bahsederken kullanılıyor ama eğer ki ülke feminansa kullanılır. Yani feminen bir ülkeden bahsediyorsak en kullanabiliriz. O'ya gelecek olursak au ise onun tam tersi. Au eğer ki bahsedilen ülke maskülen bir ülke ise o zaman au'yu kullanıyoruz. En kullanmıyoruz. Örnek verecek olursak Je suis au Mexique dediğimizde ben Meksika'dayım. Je vais au Japon dediğimizde ben Japonya'ya gidiyorum şeklinde cümle kurabiliriz. En ve au'nun farkı bu olacak. En ülke isimlerinde eğer ki bahsedilen ülke feminen bir ülke ise seçiliyor. Au ise eğer ki bahsedilen ülke maskülen bir ülke ise seçiliyor. Yani biz burada kalkıp şey dersek, je suis dans la Turquie dersek karşımızdaki kişi bizi anlayabilir. Ama buradaki amacımız bizim karşımızdaki kişinin bizi az çok anlayabilmesi değil. Karşımızdaki kişinin bizi tam olarak doğru ve düzgün bir şekilde anlaması olacak. O yüzden burada je suis dans la Turquie yanlış olacak. Je suis en Turquie doğru olacak arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. A'ya gelecek olursak sadece A'yı nerede kullanıyoruz peki? Sadece A'yı eğer ki bahsedilen yer bir şehir ise şehirlerden bahsederken kullanırız. Bizden bahsedecek olursak. Nous sommes à Bordeaux şeklinde yazarız. Bakın. À Bordeaux diyoruz. Bordeaux Fransa'nın bir şehri. Bizim yaşadığımız şehir. Je suis à Bordeaux şeklinde söyleriz. Eğer ki sizler Türkiye'nin İzmir şehrinde yaşıyorsanız vous êtes à İzmir deriz. Vous êtes dans İzmir demeyiz. Dikkat edin. À İzmir, dans İzmir. Aralarında böyle farklar olacak. O yüzden A'yı bahsedilen yer bir şehir ise seçiyoruz. En bahsedilen yer bir ülke ise ve bu ülke feminası seçiyoruz. Au ise bahsedilen yer bir ülke ise ve ülke maskülansa seçiyoruz. Peki dans kelimesine gelecek olursak dans içinde demektir. Ama biz burada içinde derken ülkelerden veya şehirlerden bahsedemeyiz. Ülke ve şehrin dışında her yerde bunları kullanabiliriz. Mesela şöyle diyebiliriz. Il y a deux chats dans le carton diyebiliriz. Il y a deux chats dans le carton. Kartonun içerisinde iki tane kedi var diyebilirim. Vous êtes dans la voiture diyebiliriz. Siz arabanın içindesiniz. Vous êtes à la voiture demeyiz. Vous êtes en voiture. En voiture denilir ama buradaki anlam içinde anlamı katıyor. Je suis dans la voiture. Ben arabanın içindeyim. Vous êtes dans la voiture. Siz arabanın içindesiniz şeklinde cümleleri kullanırken kullanılıyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve bu dans, en, au ve à kelimelerin farklarını anlayabilmişsinizdir ve cümlelerde bunları kullanabilirsiniz. Eğitimlerimize katılan öğrencilerimiz kendilerine verdiğimiz 10.000'den fazla egzersiz ile bu kelimelerin her birini en ince ayrıntısına kadar gerek eğitim platformumuzdaki derslerimiz gerekse kendilerine verdiğimiz on binlerce egzersiz ile bunları tam olarak olması gerektiği gibi öğrenebiliyorlar. Eğer ki sizler de Fransızca öğrenmek isterseniz eğitimlerimize katılan on binlerce öğrencimiz gibi sizler de eğitimlerimize katılıp Fransızcayı öğrenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yapacağımız bir sonraki eğitim videosunda, yapacağımız bir sonraki Instagram canlı yayınında veya WhatsApp üzerinde veya eğitimlerimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.